Merhaba arkadaşlar. Bu bölümde farklı bir e, veri saklama yapısı olan array'lerden bahsedeceğiz. Ama önce gelin işin mantığından başlayalım. E, diyelim ki kullanıcıdan beş tane farklı sayıyı alıp e, bunları toplayıp sonucunu yazdıracak bir program yapmak istiyoruz. Mesela burada ne yapabiliriz? beş farklı sayıya ihtiyacımız var. beş farklı sayı içinde for örnek nokta java'nın içerisinde değişiklik yapıyorum şimdi, hani yeni bir class açmakla uğraşmayalım diye. Mesela şöyle bir yöntem izleyebiliriz. A, B, C, D, E, F gibi beş farklı integer belirleyip bu her bir integer için kullanıcıdan e, scanner'ı kullanarak bir şekilde sayıyı alıp en son aşağıda da mesela bir int sonuç belirleyip bunu A artı B artı C artı E artı F'ye eşitleyebiliriz. Bu bir yöntem. Mesela bunun dışında belki biraz daha hani e, farklı düşünürsek şöyle bir şey yapabiliriz. Bu biraz daha işin hani e, püf noktası mı diyelim. Sonucu sıfırdan başlatırız mesela. Bir tane de A değişkenimiz var. Ve biz burada bir while döngüsü oluştururuz. Hatta şöyle bir şey yapalım isterseniz. Kaç tane sayı okuduğumuza dair de bir i değeri tutalım. Sıfırdan başlasın. Ve i beşten küçükken deriz burada. beş burada. Biz beş sayı almak istediğimiz için beşten küçüktür dedim. Ve burada A'yı okuyup sonucun üzerine eklerim. Yani okuduğum sayıyı direkt sonuca eklerim. Her seferinde bu şekilde bir yöntem izlersem en sonunda sonuçta işte toplama erişmiş oluruz. Fakat bize e, okunan ayrık elemanlar diyelim üç, beş, yedi girdim. Bu her eleman ayrı ayrı gerekiyorsa mesela girdiğim beş elemanı ayrı ayrı geri yazdırmamı e, gerektiriyorsa program, böyle bir yapıyı kullanamam. Bu tarz işlemler için işte int a, b, c, d falan gibi belirlemektense a demiştik değil mi? Int a'yı böyle declare ediyorduk, belirliyorduk. Bu bir adet integer a değişkeninin bir adet integer e, olarak e, memory'de, hafızada ona yer ayrılmasını sağlıyordu. Fakat şöyle bir şey yaparsak buraya e, köşeli parantezi açtım kapadım gördüğünüz gibi integer köşeli parantez aç kapa boşluktan sonra burada a dedim. Bu a'nın bir dizi yani array olduğunu belirtiyor programa ve e, Java buna biraz daha farklı müdahale ediyor. A için bir e, yine memory'den alan ayırdı, tamam. Fakat bu sefer A'nın memory'deki ayrılan alanı bir integer dizisini, dizisini gösteriyor. Array'ini gösteriyor.
Ve önceden hatırlarsanız a eşittir beş diyorduk mesela. Declare ettikten sonra initialize, initialization diyorduk bu olaya da. Değişkenin bir şeye eşitlenmesi. Fakat a artık bir dizi olarak belirlendiği için, bir array olarak belirlendiği için beşe eşitleyemeyiz. A'yı bir diziye eşitlememiz lazım ve Java'da array'ler yine new e, kelimesiyle oluşturuluyor. Gördüğünüz gibi a eşittir new int dedim. Burada bir sorun var diyor. Variable must provide either dimension expression or an array initializer. Burada bir e, array'in büyüklüğünü tanımlamamızı şart koşmuş Java bize. A eşittir new int dedim. Köşeli parantezlerin arasına da on dedim. Şimdi ne yapmış oldum böylece? E, A'nın bir integer dizisi olduğunu yukarıda belirlemiştim. Yani birden fazla integer'ı A adı verilen bir alanda saklayacağım ben. Ve bu A adını verdiğim alanda bir integer dizisi için yer açıyorum. on tane elemanlık bir integer dizisi. Burada da new komutuyla yeni bir e, alan oluşturdum new komutuyla. Bu iki işlemi tabi aynı satırda da yapmamız mümkündü. E, Integer a eşittir new int, işte on tanelik integer alanı açtım. Burada tabi istediğiniz sayıyı verebilirsiniz. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Hazır for döngüsünü de öğrenmiştik. For int i eşittir sıfır diyorduk hatırlarsanız. İ küçüktür on diyelim. on tane elemanı yazdırmak istiyorum. İ artı artı dedik. Gelelim array'in elemanlarını nasıl yazdırırız? Array'in elemanlarına nasıl ulaşırız daha doğrusu. Şimdi A array'di. Köşeli parantezi açtım kapadım. Arasına mesela bir yazdım. Bunu dediğim takdirde A array'inin birinci elemanına karşılık geliyor bu işlem. Mesela A'nın ilk elemanı aslında A dizisinin array'inin ilk elemanı A sıfırdır. Bu A sıfır neye karşılık geliyor? Bir integer'e karşılık geliyor. Mesela E diye bir integer belirlemiş olsaydım da benzer bir kullanışa sahip olacaktı. Mesela system out println içerisinde yazacak olursak burada mesela A sıfır deseydim A'nın sıfırıncı indeksteki integer'ını yazdıracaktı. A dokuz deseydim de son indeksi yazdıracaktı. Şimdi array'lerle ilgili bilmemiz gereken bir şey var. Array'in ilk elemanı sıfırıncı indekse sahiptir. Ve biz burada boyutu belirledik ya, on dedik. on tane eleman var. Sıfırdan başladığı için array'in sonuncu elemanı da buraya yazmış olduğumuz boyutun e, son sayısından bir küçüktür. Yani bu dizi aslında sıfır ile dokuz aralığında e, tam sayıları kapsayan e, bir indekslemeye sahip. Yani e, içerik numaraları sıfırdan ona kadar gidiyor. Tabi içeriklerinde ne var acaba? Onu bulalım şimdi. System out print eden bu A dedim. Köşeli parantezlerin arasına i'yi yazarsam for döngüsünün her ilerleyiş için, yani sıfırdan dokuza kadar A i'de ne varsa onu yazdıracak. Çalıştırıyorum, bakalım neyle karşılaşacağız. Bu uyarı yine benle ilgili bir şey. O sizde çıkmamış olacak. Gördüğünüz gibi hepsi sıfır. Java'nın şöyle bir özelliği var. Yeni bir array oluşturduğunuz zaman bu array bir sayı dizisi ise bütün elemanlarını sıfıra kendisi eşitliyor. Başka dillerde kimisi bunu yapmıyor. Ayrılan memory alanında rastgele bir eskiden kalmış bilgi olabilir mesela. Onları gösteriyor. Fakat Java kullanıcıyı düşündüğü için e, burada böyle bir şey yapıyor. Hepsini başta sıfıra eşitliyor. Şimdi burada biz A'nın içerisindeki elemanları belli başlı sayılara eşitleyelim. Mesela A i'yi i'ye eşitleyelim. Bu ne yapacak? Sıfırıncı indeks için sıfıra eşitleyecek. I beş olduğu zaman mesela A'nın beşinci indeksi için beşe eşitleyecek. Bunları yazdırdıktan sonra da yine aynı for döngüsünü ben aşağıya da kopyalayayım. Bu sefer system out println yazıyorum. A'nın i'inci indeksini yazdırsın. Yani önce eşitlemeyi yapıyorum. Eşitleme bittikten sonra da yazdırıyorum. Burada gördüğünüz gibi çalıştırdığım zaman programı hangi indekste hangi sayı varsa onu yazdırdı program. Diyelim ki her dizeyi işte belli işlem yaparak i'ye bağlı bir değişkene de işaretleyebilirdik. Mesela böyle bir şey yapmamız da müm- mümkündü. Gördüğünüz gibi hani bu sefer bunlara eşitledik. Başta dediğimiz gibi kullanıcıdan alalım madem hani e, başta kullanıcıdan aldığımız bir durumdan bahsetmiştik. Onu yapalım. Scanner'a ihtiyacımız olacak. Scanner S C dedim. Yine new komutuyla oluşturuyorum. Çünkü scanner'da bir obje ve e, oluştururken aslında parametre olarak constructor'ı system in'i alıyor. System in de bizim bu inputları yolladığımız yer aslında. Klavyeden yazdığımız şeyler system in üzerinden e, bizim programımıza bildiriliyor. Import işlemini yaptık. Şurada scanner'ın bir n'sini unutmuşum. Onu ekledim. Ee, mesela bir de okuduğumuz sayıları tutmak için int i olsun. Yani sayıları tutmak için değil de sayıları e, kaç tane olduğunu tutmak için while döngüsü yapalım. I değeri beş sayı okuyacağız demiştim. beşten küçükken diyelim. Ne yapacağız? A'nın e, i'inci indeksini scanner'dan okuduğumuz next int değerine eşitleyeceğiz.
Yani burada ne yapmış olduk? Kullanıcı bir sayı yazdı. Sayıyı aldık. Hatta e, kullanıcı sayıyı girmesi gerektiğini anlasın diye buraya bir system out println de ekleyelim. İ ile başlasın. Sonra string'e ekliyorum. İ nokta dedim. İ normalde sayı olacak. Sıfırdan dörde kadar uzanıyor şu anda. E, sıfır, bir, iki, üç ve dört için geçerli olacak. Yani beş farklı sayı gelecek aslında kullanıcı ama e, biz normalde sayarken sıfırdan başlamayız. Bilgisayarlar genelde sayarken sıfırdan başlar. Fakat birinci sayıyla başlatmak için ben burada i artı bir dedim ve bunu parantez içinde yazdım ki e, burada hani artı string de ekliyoruz. Hepsine string gibi müdahale etmesin diye şu toplama işlemini önce yapsın diye i artı biri parantez içinde yazdım. E, nokta işte birinci sayıyı girin desin mesela burada. Burada da alt satıra geçmeyelim, hatta elini kaldıralım ki sayıyı girince hemen yana yazsın. Burada scan komutundan sonra enter'a basarak e, yeni sayıyı aldığı için tekrar alt satıra geçmemiz gerekmeyecek sanırım. E, burada ne yaptık? beş farklı sayıyı okuduk. E, ve altta da biz bir for döngüsü yapalım. Int mesela x diyelim. Sıfırdan başlasın. X küçükken beşten diyeceğim. Çünkü beş tane e, sayı yazdığımızı e, varsaydık ve biz beş sayıyı toplayacağız o yüzden. E, ve yapmak istediğimiz işlem sayıları toplamak. Şimdi sayıları toplamak için bir tane integer sonuca ihtiyacımız olacak. Sonuçta yine sıfırdan başlayacak çünkü toplama işlemi yapıyoruz. Ve her işlemin e, kademesinde sonucu sonucun bir önceki değeri artı a'nın e, x'inci elemanı diyeceğiz ki sıfırdan e, dörde kadar geçerli olan indeksleri toplayacağız. Ve bu işlemi yaptıktan sonra da en son e, şuraya system out println'le string diyorum. Sonuç eşittir. Sonra boşluk bıraktım artıyla burada yazdırmak istediğim değişkeni yazacağım. Sonuç sonuca eşit. Şimdi bir bakalım şöyle ne yaptık. Array oluşturduk bir tane. on tane eleman kapasitesi olan bir array oluşturduk. Fakat biz burada scanner'la sadece beş tane elemanını okuduk ve burada unutmamamız gereken bir şey de i'yi arttırmak. Çünkü i'yi arttırmazsak while'dan çıkmamız mümkün olmaz. Sürekli sayı okuruz. Ve aynı zamanda i'yi arttırıyor oluşumuz a'nın i'inci e, indeksine yazıyorduk sayıları. Farklı indekslere yazmamızı sağlayacak sayıyı dizide. E, ve bu da hani esas hani bizim yapmaya çalıştığımız şeylerden biri zaten. Farklı sayıları okuyacağız çünkü. Öbür türlü e, aynı e, alana kaydetseydik farklı sayılar elimizde durmayacaktı. Çalıştırdım şimdi birinci sayı girin on beş, ikinci sayı girin mesela yazalım böyle bir şeyler.
Ve e, işlem bittikten sonra da gördüğünüz gibi en son sonucu yazdırdı. Fakat sonucu kırmızı yazdırdı görürseniz ben e, şurada bir ufak hata yapmışım. En son system err println demişim. Error. Yani hata mesajı yazdırmasını istemişim. System out diyeceğiz ama altta da güzel gözüktü. Siyahlar, kırmızılar, yeşiller var. System out println'i kullanıyoruz normal standart outputlarımız için. Ben az önce e, işte boşta, kontrol boşluğa bastıktan sonra yanlış şeyi seçmişim. Burada da sonucunu yazdı. E, girmiş olduğumuz sayıları toplayıp sonucunu vermiş oldu. Biz burada on tanelik kapasiteye sahip bir array'e sahip olmamıza rağmen hani on tane eleman yazabiliriz. Ama biz beşini kullandık. Fakat diyelim ki üç kapasitelik bir array olsaydı ve biz beşini kullanmaya çalışsaydık acaba ne olurdu? Bir deneyelim. Çalıştırdık. Şimdilik sorun yok gibi gözüküyor. Bir sayı girdim, ikiyi girdim, üçüncü sayı girdim. Bir tane daha girdim. Gördüğünüz gibi üç tane girdim. Şu ilk yukarıdaki üçünü girdikten sonra sorun olmadı. Bakalım girdiğim satır neredeydi? Şuradaydı. Sayıyı girdim. Enter'a bastım. Yani şu sayı girin dediği yazan kısımda sorun olmadı. En son on biri yazdım. on bir muhtemelen şu satırda hata verdi. Şurada bakalım add for örnek main demiş. Buraya tıklarsam on dokuzuncu satır. Evet, bu satırda hata vermiş program. Exception in thread main demiş ve burada bir hata şeysi var. Java nokta lang array index, index out of bounds exception. Yani array'in verilen indeksinin sınır dışında olduğunu belirtiyor bu. Bu bir runtime hatası, yani çalışma zamanında karşılaştığımız bir hata. Ve e, bu hatadan dolayı programımız e, çökmüş oldu. Sorun neydi? Biz memory'de, hafızada sadece üç elemanlık bir yer ayırdık. Dördüncü elemanı array için ayrılmış sınırların dışına yazmaya çalıştık. Aslında hani tamam, A dört de belli bir alanı belli ediyor. Fakat bizim için, bizim programımızın ulaşması için ayrılmış bir alan olmadığı için orası bir hatayla karşılaştık. İşletim sistemi izin vermedi o alanı kullanmamıza. O alan belki de başka bir programa başka sebeplerden dolayı ait olacaktı. Bizim programımız için ayrılmamış olduğu için böyle bir hata aldık. Array'ler işte bu şekilde yapılar ve değişik şeyler yapmamıza izin veriyor. Önümüzdeki derslerde array'lere yine devam edeceğiz. Şimdilik görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar. Bu bölümde farklı bir veri saklama yapısı olan array'lerden bahsedeceğiz. Ama önce gelin işin mantığından başlayalım. Diyelim ki kullanıcıdan beş tane farklı sayıyı alıp bunları toplayıp sonucunu yazdıracak bir program yapmak istiyoruz. Mesela burada ne yapabiliriz? beş farklı sayıya ihtiyacımız var.
beş farklı sayı içinde for örnek nokta java'nın içerisinde değişiklik yapıyorum şimdi, hani yeni bir class açmakla uğraşmayalım diye. Mesela şöyle bir yöntem izleyebiliriz. A, B, C, D, E, F gibi beş farklı integer belirleyip bu her bir integer için kullanıcıdan e, scanner'ı kullanarak bir şekilde sayıyı alıp en son aşağıda da mesela bir int sonuç belirleyip bunu A artı B artı C artı E artı F'ye eşitleyebiliriz. Bu bir yöntem. Mesela bunun dışında belki biraz daha hani e, farklı düşünürsek şöyle bir şey yapabiliriz. Bu biraz daha işin hani e, püf noktası mı diyelim. Sonucu sıfırdan başlatırız mesela. Bir tane de A değişkenimiz var. Ve biz burada bir while döngüsü oluştururuz. Hatta şöyle bir şey yapalım isterseniz. Kaç tane sayı okuduğumuza dair de bir i değeri tutalım. Sıfırdan başlasın. Ve i beşten küçükken deriz burada. beş burada. Biz beş sayı almak istediğimiz için beşten küçüktür dedim. Ve burada A'yı okuyup sonucun üzerine eklerim. Yani okuduğum sayıyı direkt sonuca eklerim. Her seferinde bu şekilde bir yöntem izlersem en sonunda sonuçta işte toplama erişmiş oluruz. Fakat bize e, okunan ayrık elemanlar diyelim üç, beş, yedi girdim. Bu her eleman ayrı ayrı gerekiyorsa mesela girdiğim beş elemanı ayrı ayrı geri yazdırmamı e, gerektiriyorsa program, böyle bir yapıyı kullanamam. Bu tarz işlemler için işte int a, b, c, d falan gibi belirlemektense a demiştik değil mi? Int a'yı böyle declare ediyorduk, belirliyorduk. Bu bir adet integer a değişkeninin bir adet integer e, olarak e, memory'de, hafızada ona yer ayrılmasını sağlıyordu. Fakat şöyle bir şey yaparsak buraya e, köşeli parantezi açtım kapadım gördüğünüz gibi integer köşeli parantez aç kapa boşluktan sonra burada a dedim. Bu a'nın bir dizi yani array olduğunu belirtiyor programa. Ve e, Java buna biraz daha farklı müdahale ediyor. A için bir e, yine memory'den alan ayırdı, tamam. Fakat bu sefer A'nın memory'deki ayrılan alanı bir integer dizisini, dizisini gösteriyor. Array'ini gösteriyor. Ve önceden hatırlarsanız A eşittir beş diyorduk mesela. Declare ettikten sonra initialize, initialization diyorduk bu olaya da. Değişkenin bir şeye eşitlenmesi. Fakat A artık bir dizi olarak belirlendiği için, bir array olarak belirlendiği için beşe eşitleyemeyiz. A'yı bir diziye eşitlememiz lazım ve Java'da array'ler yine new e, kelimesiyle oluşturuluyor. Gördüğünüz gibi A